Biliyorsunuz şimdi iki bin on altıda Osmangazi Köprüsü açıldı. Ondan önce siz de seyahat ediyordunuz. Bu tahmin edebilir misiniz neresi burası?
Burası Eskihisar.
Eski Yalova burası.
<laughs> İyi bildiğimiz yer burası.
O iskele orası değil mi?
Çok iyi bildiğimiz yer.
Vapura binilecek buradan, öyle mi?
Eskihisar.
Buradan vapura verecek.
Eskihisar.
İşte bu saatler, işkenceler, yani bunlar hepsi tarih oldu.
Eskihisar tabii topçulara, topçulara geçeceksiniz.
Şimdi Çanakkale Osmangazi Köprüsü iki bin on altıda açıldı. Ondan önce burada maksimum geçen araç feribotla siz bu on bin araçtı. Yani o en yoğun zamanlarda geçirir. Çünkü ne kadar feribot koyarsanız on binden fazla araç geçiremezsiniz. Yazın bazı günlerde tam seksen bin araç Osmangazi Köprüsü'nü kullandı. seksen bin araç. Demek ki bu yapılmasaydı yani yetmiş bin araç bu seyahati gerçekleştiremeyecekti. Bunun açıklaması bu. Bir de
Feribota gidecekti yani.
Remzi, o karayolları haritasını ver.
feribotu da geçiremeyecek.
Biraz karayolu konuşacağız, sonra köprülere hepsine geçeceğiz.
Yani o kadar büyük yoğunluğu feribotun geçirmesi mümkün değil.
Körfezi dolanıyorduk genelde.
Körfez'i dolanacaktı veya bu seyahatler zaten çoğusu yapılamayacak.
Körfezi dolanıyorduk.
Çünkü bu hareketin önündeki sıkıntılar artacaktı. Millet dışarı çıkmayacaktı. Bakın on dört milyon üzerinde araç taşıdı, geçti Osmangazi Köprüsü'nü.
Öyle bir etkisi oluyor mu? Mesela siz çok yol ve köprü yapıyorsunuz. Bu insanlarda bir yerden bir yere gitme arzusunu arttırıyor mu?
Tabii ki son derece arttırıyor. O kadar hareketlilik o kadar çok artıyor ki. Bakın iki bin, bundan on beş yıl önce Türkiye'deki ortalama trafik hızı kırk dört kilometre seviyelerindeydi.
Normalde gitmeyecek kişiler gidiyorlar yani.
Şu an seksen kilometrenin üzerine çıktı ortalama hız. Bakın şimdi İstanbul-İzmir otoyolu yapı, Osmangazi Köprüsü ve otoyol yapılmadan önce eski yolda seyahat süresi sekiz buçuk dokuz saatleri buluyordu. Eğer o yol yapılmasaydı otoyol on dört on beş saatleri çıkacaktı. Yani bu seyahat yapılamayacaktı. Şimdi eski yolda konforuna kavuştu. Çünkü oradaki trafiğin önemli bir kısmı otoyola gidince o şehir
Azal.
Orada rahatladı yani.
merkezleri tabii orası da konforuna kavuştu. O şehir merkezlerinden geçen yoldu zaten orası. Orası da bir konfora erişti. Yani iki tane yolumuz oldu konforlu bir şekilde yani.